Başla! Buradan çıkacak birinci, 2015 yazında açılacak, Forum İstanbul'da açılacak Legoland Discovery Center'da kariyer imkanını yakalayacak.
Ben bir Lego hastasıyımdır. 1,5 yaşında Duplo'yla, 2,5 yaşında Lego'yla oyun oynamaya başladım.
İkinci tur içinde 30 dakikalık süre başladı. Markamız olacak kişi. Kocaman alkışlarla, kocaman alkışlarla Deniz oluyor.
Çok mutluyum kazandığım için. Hep Legoland'leri sevmişimdir. Olabildiğince gitmişimdir. Şimdi içinde olacağım. Bir parçası olacağım. Çocuklarla Lego oynayacağım. Sevdiğim bir şey yaparken insanlarla iletişim kuracağım. Çok mutluyum kazandığım için.